Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20 günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kocasını ya da karısını eve bağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Hani çok fazla dışarıya gidip geliyorsa ve artık evde olmasını istiyorsanız bunun için uygulanabilen, yapılabilen bir işlemdir. Buraya kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin içinde bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bunun etkisini görürüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evin içinde bir yerde saklayın. Ayrıntılı destek ve bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.